Herkese merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor maçındayız. Maç şimdi başladı.
Girdi.
TURKCELL SÜPER KUPA yarı final maçı. Galatasaray Trabzon ne diyor Nur?
Davinson Sanchez'de.
Vallahi tribünlere bakılırsa kanka bayağı heyecanlı <laughs> geçecek gibi duruyor şu an
Şimdi Şalay.
Bomboş tribünler kardeşim.
ama.
Antep'e niye veriyorsunuz maçı? Ne alaka Antep ya? Bir de bu format ne alaka?
Futbolcular solda. Abdülkerim aldı.
Galatasaray Trabzon final oynayacak.
Ben şu an
Tek maç oynayacak yani. Niye saçma sapan bir format yapıyorsunuz?
İlkay.
Neyse.
ben şu an Trabzon'un da Galatasaray'ın da ikisinin de e, önemsediğini düşünüyorum aga.
Stoper'ın arasına girdi. Topla Davinson Sanchez.
Ben önemsemediğini düşünüyorum.
Şey pardon, ikisinin de önemsemediğini düşünüyorum çünkü ikisi de şampiyonluğa aday ya Trabzon'da.
Evet.
O yüzden ikisi de önemsemiyor bence şu an.
Eren Elmalı.
Evet arkadaşlar bu arada Galatasaray çok tehlikeli geliyor. Nefis orta Icardi vuramadı.
Terse
Arkadaşlar Onuachu ve olay yok Trabzon'da çok büyük eksik. Galatasaray'da da Osimhen yok. Afrika Uluslar Kupası biliyorsunuz arkadaşlar. Skor tahmini alalım. Eşimden alalım en başta. Ne diyorsun? Galatasaray Trabzonspor Süper Kupa maçı.
4-2-5-2 alır Galatasaray.
Oha.
4-2 5-2 7 7 gol olacak.
Tarafa doğru
Anasının gözü.
Ben gol beklemiyorum çok ya. 2-1 falan 1-1 2-1.
Ben de çok gol beklemiyorum. Bilmiyorum ilginç.
Tuncay.
Göreceğiz. Galatasaray kazanır diyorum ben de zor da olsa.
Yani Trabzon'un da kimse yok ki doğru düzgün oynayan.
Galatasaray kazanır mı diyorsun?
Evet dedim ya.
Ben de Galatasaray zor da olsa kazanır diyorum 2-1 sen.
Ay, Ben de 1-1 ya da 2-1 dedim işte. Ama taraf veremeyeceğim yani. Böyle biter maç.
Evet.
Berabere diyorsun.
Evet uzaya da bilir bu arada. Neyse arkadaşlar videoya geçiyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı, bolca, bolca yorum yapmayı unutmayalım. İlk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Topu gönderebilir mi?
Offside, offside.
Gönderdi. Augusto gidiyor.
Offside yok mu?
Augusto kaleciyle karşı karşıya. Augusto!
Offside yok mu ya?
Offside.
Kalkan bayrak var.
Çok pis ya.
Of.
Rakibini son çizgiyi çevirdi içeri.
Oy vur!
Kafa vuruşu.
Ha siktir.
Allah'ım!
Ben kaleci kalkmış görmedim lan.
Sarı vurdu Onana da top. Çok iyi geldik Sane ile dakika 9.
Zubkov vurdu yandan dışarıya.
Of girdi zannettim ha.
Ben de girdi sandım biliyor musun? İçeride yuvarlanıyor sandım.
Zubkov'un şutu girdi zannettim. Çok tehlikeli.
Sara savunma arkasına Barış Alper.
Evet. Gol.
Gol pozisyonu.
Allah belanı versin Barış ya.
Allah kahretsin seni be.
Çok önemli bir
Ya Barış nasıl bir tepeye vurdun, tribüne vurdun. Üzerinden aşıttırsana ya.
Barış savunmanın arkasına sarktı.
Adam adamın attığı pasa bak ya.
Ya Allah cezanı versin Barış ya.
Ama bitirici vuruşu hareketlendi o bölgede.
Allah dedi sana şimdi buna.
Şu pasa bak oğlum şu pasın güzelliğine bak ya.
Ya Barış ya.
Pozisyon bu.
10 numara pas at.
Offside yok.
Allah cezanı versin Barış.
Sara'nın gönderdiği top.
Tekte vursana aşıttırıp ya.
Barış çok kötü bir
Tepesinden koysa gol.
Allah kahretsin.
birlikte gidiyor. Şalay uzaktan
Oy!
Az kalsın inşallah iyi.
Çok iyi vurdu Şalay.
Köşe başı gol Galatasaray.
Ama ayağının içiyle vuruyor işte o girmezdi ki.
Dakika 25. Onana çıkardı.
Aslında çerçeveyi bu olayı beden.
Of.
Çok iyi pas ya.
Şimdi Şalay yaptı ortasını arka direğe şut.
Oo bravo be.
Oy! Barış Alper Yılmaz!
Bravo tamamladı.
Sana Allah cezanı versin dediğim için özür dilerim çılgın çocuk. Çak. Oynayalım. Çayır biçiyorum, çayır yanıyorum,
Çok güzel gol attı.
Arka direğe çıkarttı.
cayır cayır, çayır
Barış Alper Yılmaz.
Birinci vuruşu alt direğinden yaptı.
Geçiyorum çayır yandan goncayır.
Galatasaray
Çok güzel gol.
Barış Alper.
Çok güzel gol attı.
38.
Bak Sane yaptı pası.
dakikada 1-0 öne geçti işte bu golle.
Sane Şalay nefis kesti arkaya. Tek. Abi ne vurmuş? Bunu
Bu sezon
Oğlum
çıkaramazsın zaten.
4 golü vardı.
bunu da dışarı atsaydı zaten.
Beşincisini Süper Kupa'da atıyor.
Abi canım.
Barış Alper Yılmaz.
Nefis. Nefis.
İşte Galatasaray'ın golü.
Leziz. Müthiş gol. 1-0 öndeyiz. Çok iyi oldu.
Şalay, Barış Alper Yılmaz top ağlarda gol.
Tam ayağına oturmuş.
Böyle yapıyor Barış Alper.
Galatasaray
Ne diyor?
Göremiyorum.
Trabzonspor karşısında 1-0 önde
Göremiyorum sizi diyor. Çılgınlar göremiyorum diyor.
Hayır topu göremezsin diyor herhalde.
golle kutluyor golü.
He, topu böyle göremezsin böyle bırkalarım diyor.
Galatasaraylı Barış Alper Yılmaz.
Ne oluyor lan?
Dayı ne yapıyorsun ya? <laughs> Allah senin cezanı vermesin.
Evet demiştik ya bazı sürprizler var diye.
Yeni top getirdi.
E, bu gol topunun da görüntüsü o sürprizleri içeriyor.
Aa tipe bak.
Ne diyor ya?
E, yakın zamanda
Dayı niye top aldı gitti?
Bilmiyorum.
takipçilerimiz,
Keserim
Burada falan.
izleyicilerimiz mutlaka o sürprizi
topunuzu dedim.
Acaba bu da çılgın.
öğrenecekler. Yeniden hareketlendi oyun
Gol olan topu aldı.
O da ruh hastası.
Trabzonspor başlattı oyunu.
O da bizden. Oha!
Leroy Sané şut açısı buldu. Vurdu. Onana için çok da zor bir top olmadı.
Aa çok yavaş vurdu Sane. Sane. O Sane bu Sane. Sana ne la?
Sane'ye nazar değdi. Her maç bir kendine
Bak oraya şut çekecek. Aslında şut çekmemiş bence.
5 artı 2'nin
Pas vermiş.
Ayağının içiyle vurmuş oğlum. Kaleye sert çekmemiş ki.
içindeyiz artık. Onana degajı. Bir kez daha Sallai
Of pası kes.
Oo,
savunma arkasına doğru.
Oy!
oo.
Barış Alper de hareketlendi.
Gol mü geliyor?
Yunus ters tarafta Icardi var. Mauro Icardi.
Icardi yaz lan.
Icardi pasını verdi. Eren vurdu ve
Gol be işte bu.
Gol! 2-0 oğlum.
Aman aman elmalı, her gün öyle mi olmalı?
Eren Elmalı.
45 artı 2 Galatasaray farkı 2'ye yükseltiyor Eren'le.
Seni gördüğüm yerde.
Eren'den gol bekliyorum demiştim ama
Aynen.
Eren Elmalı 2-0.
Hocasına
Maç ilk yarı bitti.
Sen öyle bir şey demedin.
Okan Hoca bugün onu tercih etmişti.
Dedim Eren'den ve Barış şey kim dedim ben Eren ve kimden bekliyorum dedim ben.
O da teşekkürünü golle ve bu şekilde o
Barış mı dedin? Barış dediysen iki saat
Olabilir.
başarılarak yapıyor.
zaten.
Eren mi?
İlk yarının bitiminde
Kusmaz bana.
Offside var mı? Yok.
işte o taç bölgesinden
Hayır ben offside'ım.
Offside de yok.
böyle çıkarttı topu Galatasaray.
Yunus çok iyi yere atmış ya.
Arkayı da iyi gördü.
Icardi çok
Sane işin içinde.
Icardi bura bir vurmayı deneyebilirdi aslında. İyi gördü lan arkasındakini.
Icardi çok akıl dolu bir pas verdi.
Oğlum çok iyi ya. Çok iyi.
Eren de farkı ikiye yükseltti.
Icardi ve Eren dedim.
Galatasaray bu golle
Icardi ve Eren'den bekliyorum.
Tamam böyle
Gerçekten çok iyi.
2-0 önde Gaziantep'te.
giderse bir senin demen gibi gollü biter. İlk yarı 2-0.
Hmm.
Gayet iyi.
Atıyor. Trabzonspor karşısında
Icardi de iyi gördü Eren'e.
Helal olsun Icardi'den enfes pas.
Galatasaray Ön mücadelesinde
Bence görmedi de bağırmıştır.
2-0 dostlar.
yarı biterken skoru 2-0'a taşıyor.
Eren Okan Hoca'ya koştu. Hocam canım hocam dedi.
İşte Eren Elmalı
Okan dedi ki Eren'cim ta Evet.
Böyle hocam bir daha oynamayacağım.
Okan Buruk'un ortasına.
Okan da dedi, Okan Hoca da dedi ki Eren'cim yapma hastalık var yaklaşma gripim dedi.
İlk yarıda son düdük geldi.
Tamam hocam dedi.
Aynen.
İlk yarı biterken Galatasaray böylece.
İlk yarı bitti. Arkadaşlar çok keyifliyiz, çok mutluyuz. İlk yarı 2-0 önde bitirdik.
38 Barış Alper, 45 artı 2 Eren Elmalı.
Sen neler söylemek istersin sevgili eşim?
Galatasaray ilk yarıda iki farklı üstünlüğü yakalayarak gidiyor.
Valla 4-2-5-2 derim.
4-2-5-2 dedin.
Soyunma
Evet.
Evet alır yani.
6-7 gol olacağını düşündün yani.
Bilmiyorum artık. Göreceğiz.
Göreceğiz. Pekala o zaman. Ee, Uğur'cum sen ne söylemek istersin?
Kanka Galatasaray ikinci yarı skora yatarsa dediğimiz gibi biter. 2-1.
Mücadele geçtiğimiz sahalardan uzak
2-2. Skora yatarsa.
Evet.
kalmıştı.
Çünkü çekilirse bu Trabzon bastıracak çünkü yüklenecek Allah ne
Bir yarı
Evet.
verdiyse.
Evet.
Anladın mı? Bakalım hayırlısı be. Ama ben gene böyle Galatasaray bir gol daha atar diye bir içimde bir his var yani.
Vallahi benim fikrimde sanki 2-1 biter ya da 3-1 biter gibi geliyor.
Çünkü skoru atabilir.
Çünkü zor da olsa Galatasaray kazanır dedim. 2-0. Güzel sonuç. Trabzon'un net bir pozisyonu yok gibi.
Var la var.
Hangi pozisyonu? Offside sayılan, sayılmayan gol mü? Offside zaten o.
Ha aynen offside aynen.
Offside abi o. Neyse arkadaşlar videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşmek üzere. Yes! Herkese merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor maçının ikinci yarısından <laughs> konuşamadım.
İkinci yarısından
Karşınızdayız. İlk yarı 2-0 bitmişti. Uğur ne diyorsun?
Vallahi kanka ben dediğim gibi 3-1 yani 3-2 belki 2-2 Bilmiyorum ama Trabzonspor böyle psikolojik baskıya yenik düşerse yenilir ama biraz daha öne kapatırsa ya arkaya kapatırsa Galatasaray'ı yakalayabilir biraz. Ama hata yapmaması lazım.
Evet Galatasaray şu an 2-0 önde gayet rahat bir şekilde gidiyor maç. İnşallah böyle devam eder kazanırız. Evet eşim. Yorumunu hemen alalım arka taraftan senin.
Valla bilmiyorum bakacağız.
Bu kadar mı? Kısa mı?
Yani ben hala söylüyorum işte 4-2-5-2 alacağız.
4-2-5-2 diyorsun. Maşallah 7 gol.
Hala daha.
Neyse arkadaş.
Icardi'den ve Icardi'den de bir gol bekliyorum.
Kimden?
Birer Icardi, İlkay.
Icardi ve İlkay. Uğur da yorumlarını yaptı.
Ica- Icardi çıkmazsa tabii.
Bakalım göreceğiz. Ben de inşallah kazanırız diyorum. Kazanacağımızı düşünüyorum. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bol yorum yapmayı unutmayınız arkadaşlar. İkinci yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha Yunus nasıl alan geçti öyle?
Tek kalesinin topu sahip oldu. Yunus şimdi aradan bıraktı Sara'ya.
Oo.
Ah be!
Sara Onana.
Sané'ye biraz daha yavaş atsa var ya neler olacak neler.
Serdar takip ediyor Barış Alper.
Oğlum bak içeriz ama.
Barış Alper kafayı vurdu.
Aha.
Top kaleye doğru
Aa 3 geldi.
Gol.
Aa direkten döndü nasıl
Çizgiyi geçti.
Dur bir dakika dur bakayım dur
oldu?
Müdahalesi.
girdi mi dur.
Onana büyük bir hata yaptı.
Abi ne oldu ya?
Hani oraya çıkmasına gerek yok.
3 girdi zannettim.
Arkadaşıyla zaten ikili mücadelede Barış ama sonra e, ben çizgiyi geçmeden topun tamamı müdahaleyi yaptı diye düşünüyorum.
Omzu mu çıktı lan?
Ve topu e, çıkartarak
Abi çizgiyi geçti mi geçmedi mi?
Dur bakalım bir.
hatasını telafi etti. Fakat bir kez daha şu çizgi kamerasından takip edelim.
Bakalım.
Ay değil ya.
Evet.
Çizgiyi geçmemiş arkadaşlar.
Değil lan hiç çizgiyle alakası yok topun.
Onana hatasını telafi ediyor.
Çizgiyi geçmemiş ya. 3 olsaydı bittiydi maç.
Ama hani bir top
Aha.
Trabzonspor.
kaybı kritik noktada Folcarelli'den ceza sahası gol pozisyonu.
Sal arkaya.
Icardi dışarı yolladı.
Ay Icardi ya. Aşkın olayım atsaydın ya 3'ü be.
Mauro Icardi.
3'ü at maç bitsin Icardi ya.
Yunus onu görmedi Ozan.
Bak bu atak tehlikeli olabilir abi.
Başkası olsa gönderirdi.
Olay
Yine yine
Çok dipten geldi.
İgbe.
oynatıyorlar.
Olay İgbe son çizgiye indi. Ortası ve gol!
Bu atak gol olabilir dedim.
Trabzonspor farkı bire indiriyor Augusto'yla.
Şimdi mal mal hareketler yaparsanız yersiniz. Bak bu atak gol olabilir dedim az önce.
Augusto Trabzonspor'un
Çok daraldı.
Bak az önce dedim ha daha az önce.
onuruna golü attı. Dakika 55.
E, Fatih Tekke sevinmiyor lan.
Niye boş bırakıyorsunuz ki? Niye bekliyorsunuz ki abi?
Augusto'nun golü bu sezon Augusto'nun
Fatih Tekke hiç sevinmedi.
Sevinmez tabi abi.
8 golü vardı.
Niye?
Bu da 9.sü oluyor. Süper Kupa yarı finalinde filelere böyle
Bakalım bir.
Aa, burayı zaten
havalandırıyor.
Bomboş kalmış adam arkadan geliyor.
Trabzonspor'un golcüsü Brezilyalı
Offside yok hiçbir şey yok.
Saçma
Tertemiz gol.
Felipe Augusto'nun golü.
sapan gol yiyorsunuz. Bizim canımızı sıkıyorsunuz.
Fark bire iniyor.
2-0 iyi skor değil dedim burada.
Durum şimdi 2-1.
Güve- güvenme dedim.
Trabzonspor final yolunda şimdi Galatasaray'ı yakalama şansı bulmuş oldu.
Barış'ın attığı gol olsaydı Icardi'nin attığı 3 olunca biterdi zaten maç. Zoru sokuyorsunuz. Kendinizi bile bile zoru sokuyorsunuz yani.
Fark 1'e indi. Kritik dakikalar başlayacak maçta. Tempo da artacak bu golle.
Kritik dakikalar başlayacak tabi.
Böyle sevindi Augusto gol sonrasında.
İki kişi geldiler ya. İki kişi geldiler abi.
Felipe Augusto farkı bire indiren golü kaydetti.
E şimdi yüklenecek oğlum adamlar.
Şimdi 3-1 olacak.
Süper Kupa'da yarı final.
Sonra Olacak sonra 4-2 olacak.
Şimdi farklı bir havaya bürünecek.
Al şu Torreira ile Lemine'yi artık.
Hemen kullanıldı.
Defansif oyuncu yok orta sahada.
Pina.
Al şu Torreira ile Lemine'yi ya.
Barış Alper var karşısında.
Melike bir tane ilk bir tane daha yesin diye bekliyorum heyecanlı için.
Pina sıyrıldı ondan. Pina gidiyor.
İlla Okan hocam bir tane daha mı yiyeceksin ya?
Pina durduramıyor Barış Alper.
Al şu Torreira ile Lemine'yi ya.
Batagov.
Orta sahada İlkay bir şey yapmıyor zaten. Ya abi alsana şu Torreira ile Lemine'yi.
Daha geriye Volkan'a
Dakika
Bir dur oğlum
geldi top.
60 ya.
adam duymuyor seni ya.
Batagov tüm hatlarıyla Galatasaray yere biraz e, kızdı sitem etti arkadaşlarına.
Kardeşim neyi bekliyorsun ya? Al şu Torreira ile Lemine'yi vallahi delirtme beni bak burada yırtacağım kendimi ya.
Şimdi Torreira giriyor şimdi. İlkay kenara geliyor.
Torreira giriyor şükür ya.
Lucas Torreira Galatasaray'da oyuna giriyor.
İlkay çık.
Maçtaki ilk oyuncu.
İlkay yoruldu artık.
Şimdi güzel bir pas.
Eyvah eyvah.
Evet 2-2.
Augusto topla buluştu. Çapraz Augusto çevirdi içeri. Ola Igbe.
Aha dışarı attı bomboş.
Vallahi dışarı attı.
Yemin ediyorum dışarı attı bomboş.
Dışarıya gidiyor top.
Yiyorduk iki bomboş.
Etkili geldi Trabzonspor.
Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Fatih Tekke de kafayı yiyecek.
Beraberlik şans aradı. Bordo Mavi'den bir kez daha izliyoruz.
Şuna bak ya.
Augusto ve Zubkov çok güzel bir e, savunma arkasına
Bomboş.
Geri bir çekse, şş, bak geri bir çekse Fatih.
pas attı.
Sen gidenlere bak gidenlere geri bir çekse.
İşte farklı açılardan pozisyon ekranlarımızda Olaigbe'nin e,
Kaleci de gidiyor, Salah'ı da gitti.
Ayva yiyorduk.
o uzak köşede yaptığı kontrolü.
Şş, geri bir çekse var ya hepsi patates ha. Aha yürü Barış.
Barış Alper Icardi de hareketlendi Sane'de. Barış Alper topla birlikte gidiyor.
Gider kendi gider.
Barış Alper şimdi pası verdi.
Verme gidersin be gidersin lan salak.
Sane'yi topla buluşturdu. Sane açtı önünü.
Vermesi oldu.
Sane ceza sahasına girdi. Sane şimdi pası verdi.
Gol.
Yunus.
Gol be!
Bravo be.
Offside yok 3. 3 3 3 3 3 Sane.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
O Sane bu Sane. Ne oldu oğlum?
Çok iyi. O sene bu sene.
Offside yok kalk oynayalım.
Galatasaray Trabzonspor karşısında skoru 3-1'e taşıyor.
Dur dur dur. Yok başka hayalim. Ay.
Eline verir.
Spor gerçekten e, tam anlamıyla
3 1. İşte bu.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sana, sana var ya sana at, at, alat dedi oğlum.
önderdi. Güzel bir şekilde alış vardı. E, bu
Şimdi 3-2 olacak sonra 4-2 olacak.
Bu da 3-1'de her şeyi biliyor ya.
hatayı da çok iyi değerlendirdi Galatasaray.
3-1 olacak 3-2 olacak diyor.
E, bir kez daha izleyeceğiz.
3-2 olacak sonra 4-2 olacak.
Barış Alper'in burada e, büyük payı
Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok.
Barış çok iyi yürüyor, top sürüyor.
var. Zubkov faul yapmak istedi onu da başaramadı.
Kendi de giderdi biliyor musun? Ş- Gitse giderdi
Aynen öyle.
Müşahede aslında
kendi de.
Giderdi tabii.
iyi yer tutmuştu.
Bak oğlum Sane var ya bak Sane'nin yaptı ya.
Icardi topun üzerinden atladı.
Sane işte bak. Gene golü Sane attırdı he.
Leroy Sané burada önce vuruş açısı aradı.
Çok iyi Yunus be.
Sonra çok daha gerisindeki e, Yunus'u gördü.
Aferin çocuk.
Gerçekten e, böyle bir hatayı bu kalibrede bir takım affetmez değil mi?
Çok kaliteli bir vuruş. Yunus Akgün.
Doğru. Yunus Akgün bu
Az
Çılgın Yunus Akgün.
sezon 5 golü
daha Onana da tutuyormuş topu.
Evet.
vardı. 6. golünü atıyor.
Yunus Akgün Sane'ye koştu. Aslan abim dedi. Aferin ya Sane Yunus.
Düşünsene Yunus'un böyle bir fotoğrafı var.
Seviyorum.
Sane ile Yunus Akgün.
Evet.
O, gol atılan bütün topları bu dayı alıyor.
Dedik ya gol toplarıyla ilgili sürpriz var diye.
He.
Dayı.
Bir kez daha o sürpriz
Idefix sponsor olmuş herhalde gollere.
Dayı çok fenasın dayı.
hatırlatılmış oldu böylece.
Nasıl koşuyor bak.
Idefix sponsor olmuş.
Oyunda tekrar hareketleniyor.
3-1 devam.
Zubkov.
3 tane topu oldu.
Şimdi avantaj
Oha çok iyi.
Oo, oo.
Galatasaray'da yine. Zubkov.
Ne yaptı?
Zubkov. Topla birlikte mesafe kat ediyor
Çok tehlikeli geliyor Trabzon ben sana söyleyeyim.
Zubkov tehlikeli.
Zubkov.
Çalım atıyor, güzel çalım atıyor.
Zubkov hala top kendisinde.
Bak.
Zubkov ceza alanında. Zubkov vurdu Uğurcan korner.
Oy Uğurcan'ın parmaklarıyla. Zubkov çok tehlikeli geldi.
Çok iyi oynuyor piç
Zubkov'la iyi geldi bu
Dakika
ya.
dakikada Trabzonspor.
75. Uğurcan kornere çeldi topu.
Kazımcan da e,
Giriyor muymuş bakalım?
Giriyormuş tabii ne giriyormuş bakalım baksana.
hani Zubkov'u karşılarken biraz geride aldı.
Bak.
O gerilerken açısını da
Evet, evet.
Köşeye giriyormuş bir de.
buldu Zubkov.
Helal olsun Uğur.
Vuruşu iyiydi ama Uğurcan da tanıdığı bir isim.
Aferin Uğurcan.
İyi kapattı köşeyi.
Dakika 76.
Korneri kullanıyor.
Ahmet Kutucu giriyor.
Gerçekleşiyor Galatasaray'da.
Oh be Lemina'yı alıyor sonunda.
Oğlum bu saatten sonra ısındırmak için alıyordur.
Davinson Sanchez kenara geldi.
Takılın. Şş. Girin takılın. He?
Spor adına Süper Kupa'da finale yakın olan taraf Galatasaray.
Evet evet evet.
Ahmet Kutucu aldı Pina karşısında.
Evet.
Şimdi Kazımcan'a doğru. Kale sahası.
Gol be!
Gol be Iko!
Aşkın olayım, beni senden başka kimse sevme derdin olayım.
Oynamayalım. Tamam artık oynama artık ya. Şu an oturalım.
Farkı 3'e
Bugün oynamayalım. Çok
Dört.
yükseltiyor Galatasaray.
ezici oldu ya.
Tamam çok ezici oldu.
Çok ezici oldu ya.
Tamam artık tamam bir şey demiyorum.
Çok rahat geçti.
Bravo, bravo, bravo.
Çok kolay geldi
4-1 bravo.
Şu hareketi yapalım ama.
Galatasaray. Ve Mauro Icardi
Bunu mu?
Icardi'den nefis bir gol dostlar.
en iyi yaptığı işler bunlar.
İko baba.
Icardi atacak demiştim.
Kazımcan topu gönderdi.
Icardi de atacak dedi. Eşim her şeyi bildi.
Icardi de bir ön
Dört, bu arada 4-1 oldular.
Helal olsun. Alıştı.
Bir tane de onlar atacak şimdi 4 olacak.
arkaya doğru hareketlenip golü bulmakta güçlük çekmedi.
4 kime? 5 kilo, 4 2 5 kilo
4-1 oldu
Ligi
lan.
skor. Ve böylece
yönetiyor kral. Bana bak ligi üfleyen kadın.
Kral.
Lige fısıldayan kadın.
Evet.
Hayır.
4-1 oldu dostlar. Çok keyifliyiz bitti.
Ama önce onu koyacaksın sonra kendini koyacaksın.
Kaleye bıraktı.
Aynen. Art, artık bitti.
Adamlar ne yaptığını anlaması lazım.
Sol bölge
Oha
Bitti artık.
Icardi.
Ahmet'i piç etti yalnız sen orada gördün mü?
Muçi sağda
Çarşıya gönderdi.
Ne kadar uzatsın bence.
indirecek.
Ya ne 5 dakikası bir dakika ancak verecek bu skora ya.
Sara serbest vuruş kullanıyor.
Hiç durmadı ki oyun. Durdu mu?
Son saniye golü gelir mi? 5 gelirse çok çok daha mutlu olacağım.
Galatasaray'da 4-1 önde sarı
3 dakika.
Ben oyunun durduğunu düşünmüyorum hiç.
kırmızılı takım. 45 artı 3 işaret edildi.
3 dakika bile durmamıştır oyun.
Maç bitti arkadaşlar.
Süper Kupa'da işaret ilk finalist Galatasaray oluyor.
Yarı final yarı finali geçtik. Finaldeyiz. Galatasaray 4 Trabzon 1. Hemen görüşlerini alayım.
Galatasaray Trabzonspor'u
Eşim.
Skorum tutmadı.
4-1 mağlup ederek
Ama tuttu neredeyse tuttu ama.
4-2 4-2 5-2 demiştim. 4-1 bitti.
Kaybeden yan yana.
Yani ilk yarıdaki oyunu ben beğenmedim Galatasaray'ın oyunu. Sona doğru güzel oynadılar. İki tane attılar zaten. İlk yarıda ilk yarılardan bahsediyorum. İkinci yarı daha bir atak oynadılar ama
Evet. Evet neyse tamam güzel.
yorum yapamıyorum çok fazla.
Tamam süper kazandık mutluyuz. Eşim de beğenmemiş ilk yarı ikinci yarı beğenmiş. Sen ne diyorsun Uğur?
Çok çok tepkiliyim.
Çok tepkiliymiş o da. Kazandık mutluyuz arkadaşlar.
Hayır artık.
Önemi yok. Final maçını bekliyoruz.
Aynen öyle. Bir şey demeye gerek yok abi. Sonuç ortada yani.
Aynen iyi top oynadık. Yarınki Fener maçında görüşeceğiz arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bazı gecelerde düşerdi <laughs> hayalin. Ben o kurdu izle mutlaka.
Buraya alacağım.
Allah. En sonunda çok izlettirirsin.
Biliyor musun?
Kanka sabah 5'te kalkacağım ben.
Tamam.
Artık yani çok fazla durmanın bir anlamı yok.
Balkon açık.